Kaktüsgiller familyasında bulunan pitaya, ejder meyvesi diğer bir adıyla üretimlerimiz devam etmekte. Aydın Büyükşehir Belediyesi bünyesindeki seralarımızda yetiştiriciliği, üretimi ve çoğaltılması işlemleri devam etmekte. Bu bağlamda bu senenin ilk hasatlarını almış bulunmaktayız. Vatandaşlarımıza da Aydın ilinde yapılacak olan alternatif tarım ürünlerine katkısı olması açısından bir yol gösterici olarak çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Bugüne kadar birçok vatandaşımıza ejder meyvesi fidanında katkı sağlamış bulunduk. Onlar da dikimlerini, hasatlarını yakın zamanda yapacaklar inşallah. Aydın'a Sayın Başkanımız Özlem Çerçioğlu'nun önderliğinde ejder meyvesinin daha da yaygınlaştırılması, çoğaltılması açısından büyük önem arz ediyor. Bu bağlamda da çalışmalarımız, üretimlerimiz ve vatandaşlarımıza bu fidanları ücretsiz olarak dağıtımlarımız devam etmekte.